19 Kasım 2021 Nihat Temel'in vefatı. Akademisyen Nihat Temel, 1950 Erzurum Aziziye ilçesi Kumluyazı doğumludur. Babası Recep Efendi, annesi Güli Hatun hanımefendidir. İlkokulu köyünde okudu ve aynı zamanda hafızlığını tamamladı. Erzurum İmam Hatip Lisesi'nden sonra İstanbul Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden 1975 yılında mezun oldu. Erzurum'da Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından açılan Aşere-i Takrib Tayyibe kursunu bitirdi. Nihat Temel, Erzurum İmam Hatip Lisesi'nde öğretmenlik ve yöneticilik görevlerinde bulundu. Profesör Doktor Nihat Temel, Erzurum Yüksek İslam Enstitüsü'nde Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi asistan ve öğretim görevlisi olarak çalıştı. Profesör Doktor Nihat Temel, 1983 yılından itibaren İstanbul Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Bölümünde görevine devam etmiş, 2002'de doçent, 2008'de profesör olmuş, Kur'an-ı Kerim okuma ve kıraat ilmi ana bilim dalı öğretim üyesi olarak görev yapmıştır. 19 Kasım 2021 tarihinde vefat etmiştir.